Yani İbn Battuta benim hep çok ilgimi çeken bir insan. O yüzden bu akşam da çokça e, öğrenmek istiyorum nedir ne değildir diye. Şimdi bir kere isminden başlayalım. Battuta, böyle okuyacağız değil mi?
Evet.
İbn Battuta. Ne demek Battuta?
El Battu ördek demek. Battuta ördekçik veya küçük ördek, yavru ördek gibi anlamı var. Yavru ördeğin oğlu. İbn, İbn oğlu demek. İbn Battuta e, yavru ördeğin oğlu diyebiliriz.
Peki bu yavru ördeğin oğlu olarak <laughs> e, isim verilmiş ama gerçek ismi tabii bu değil. Bu lakabı diye söylüyoruz değil mi?
Tabii. Tabii, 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 tabii.
İsmi
Ebu Abdullah, Şemsüddin veya Bedrüddin, Muhammed bin Abdullah bin Muhammed bin İbrahim El-Levati Et-Tanci.
Abdullah olarak biliyoruz.
Evet. Asıl adı o zaman Şemsüddin oluyor. Şemsüddin Muhammed.
Hı hı. Peki nasıl bir aileye doğmuş ya da nasıl bir dünyaya doğmuş ve seyahatlerine başlamış, onu konuşalım.
Ailesinde tabii dini kültürü olan bir aile ve aynı zamanda kadılık yapan, hatta orada şeyh olan, ailesinde şeyh olan kimseler var. Ama onlar hakkında biz çok fazla bilgi sahibi değiliz.
O hangi bilgiyi verirse onu biliyoruz değil mi?
Evet, evet. Zaten e, belki biraz sonra söyleyeceğiz. İbn Battuta'nın hayatıyla ilgili eser şey, bilgiler kendi eserinde var.
Hı hı.
Kendi eseri e, yani seyahatnamesindeki bilgiler kadar bilgi sahibiyiz.
Şimdi ailesi Berberi Levate kabilesine mensup olup Berka'dan buraya, Berka neresi acaba?
Tamam.
Berka'dan buraya göç etmiş ve onun seyahatnamesine yer alan kaza ve meşihat benim ve atalarımın mesleğidir cümlesine, yani
Kadılık ve şeyhlik. Ama buradaki şeyhlik tarikat şeyhliği de olabilir veya Şeyhülislamlık.
hmm.
Yani devlet kurumunda dini kültürün başı başında olan kimse.
Hı, o zaman bunlar okumuş, biraz da herhalde varlıklı bir aile mi oluyor?
Tabii hem varlıklı hem de kültürlü bir ailenin içinde yetişmiş
Hı hı.
bir, bir kimse.
Peki e, şimdi baktığımızda e, doğumu olarak yirmi dört Şubat bin üç yüz dört, yani on dördüncü yüzyılın başında dünyaya geliyor. E, hangi devlete mensup, yani hangi ülkede doğuyor?
Kuzey Afrika'da Meriniler diye bir sultanlık var. Bu sultanlık Kuzey Afrika'nın Endülüs'e bağlı yönü de olan bir sultanlık. Orada Ebu İnan, Sultan Ebu İnan zamanında dünyaya geliyor ve yetişiyor.
Hı hı.
Ve orada eğitimini yapıyor. yirmi iki yaşına kadar orada eğitimini yaparken kafasına, aklına bir şey düşüyor. Diyor ki ben Müslüman ülkelerini gezmem lazım. Müslümanları tanımam lazım. Sadece bizim buradaki Müslümanlar mı yoksa farklı mı oralar diye e, ve seyahat etmeye çıkıyor. Tıpkı bizim Evliya Çelebi'nin e, seyahat ya Resulallah dediği gibi şefaat diyeceği yerde.
Değişi gibi. E peki bu, bu da şey e, bir rüya mı görüyor?
E, rüya ile ilgili herhangi bir şey yok notlarında.
Ama bir, bir şekilde aklına düşüyor. Bu arada e, teşekkür ediyorum Haşim Şahin'e e, <laughs> mesaj atmış, diyor ki Berka Libya'da eski bir şehir diyor. Hani dedim ya az önce Berka'dan buraya göç etmiş bir aile diye. İşte Berberi, şey Berberi Levate kabilesine mensup aile Libya'dan gelmişler bu yana. Tamam.
Ya Kuzey Afrika'da. E.
Evet. Şimdi peki e, bir gün seyahat etmeye karar veriyor ve e, hatta kendisi e, notlarında diyor ki yirmi bir yaşındayken annem ve babam bana henüz doymamışlardı ve aslında ben de onlara arkadaşlığından neşe duyabileceğim bir yol arkadaşım ya da katılabileceğim bir kervan olmadan içimdeki bu e, büyük istekle e, şanlı mabetleri ziyaret için uzun zamandır içimde tuttuğum bir arzunun peşinde yalnız başıma yola çıktım diyor. Ve sevdiklerinden ayrılıyor, kuşların yuvalarını terk etmesi gibi evini terk ediyor. Ve çok ağır geldiğini söylüyor. Yani henüz diyor babamla anamla diyor hayat bağlarımız güçlü olduğu için onlardan ayrılmak bana çok zor geldi. Hem onlar hem de ben bu ayrılığın üzüntüsünü taşıdık diyor. Peki yani böyle bir çağda nasıl yola çıkabiliyor, nasıl yol alıyor, nerelere gidiyor bunu konuşalım.
Şimdi e, tabii Kuzey Afrika'dan çıkıyor, işte Mısır'a geliyor. Ondan sonra e, aslında niyeti Hicaz'a gitmek. Efendim. İlk niyetle Hicaz yolunu e, tutuyor ama e, Mekke'ye, Medine'ye e, varamıyor, dönüyor. İkinci defa da gidebiliyor Mekke'ye, Medine'ye. E, ve ilk haccını o zaman yapıyor bir yıl sonra. E, bin üç yüz yirmili yıllarda.
Altı.
Evet. üç yüz yirmi altı daha sonraki haccının e, zamanı ol, olabilir.
Hı hı. Tamam.
E, yirmi beşte.
Ha yirmi beşte henüz yirmi bir yaşındayken ilk yola çıkıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra yirmi altıda.
Evet.
Peki nasıl seyahat ediyor? O dönemde seyahat nasıl mümkündür?
Şimdi e, Pelin Hanım, e, İbn Battuta gibi e, bir seyyah, okumuş adam, bilgi sahibi, gittiği yerlerde devlet adamlarını ziyaret ediyor. Oranın sultanlarını e, veya e, valilerini, okumuşlarını, ulemayı ziyaret ediyor. Ve e, zaten İbn Battuta'nın en büyük özelliği gittiği yerlerde tekke ve zaviyeler ve dergahlara uğruyor.
Hı hı.
Ve orada misafir kalıyor. E, o sırada oranın e, yetkilisi olan e, hükümdar, e, hükümdara haber veriyorlar. Diyorlar ki bir misafirimiz var, işte Kuzey Afrika'dan geldi, e, okumuş bir adam, alim bir adam. E, o zaman diyor e, ben mi ziyaret edeyim, o mu bana gelsin ziyarete. E, ziyarete e, gidiyor e, veya e, hükümdar geliyor onu ziyarete.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi bunlar çok çok meşhur mu ki yani?
Ayrılırken
Hani mesela yola çıkıyor, bir yere gidiyor. Ondan sonra diyorlar ki aa buyursun gelsin filan. Ya bu sonuç itibariyle yabancı bir adam bir yerden geliyor.
tabii tabii ama e, şimdi e, ilmi öğrenme yollarından birisi seyahattır. O dönemin bizim İslam tarihinde e, en, en önce öğrettiğimiz şey ilim öğrenme yolları. Bunlardan e, birisi de e, Müslüman ülkeleri gezmek. E, Mısır'a geliyorlar. E, Mısır bir e, ilim merkezi veya Bağdat bir ilim merkezi.
Hı hı.
E, buralarda e, il, ilim öğrenmek için e, tahsil edenlerle görüşüyorlar, hocalarıyla görüşüyorlar ve kendi e, kültürünü, kendi bilgisini artırmak için e, orada e, hemen hemen herkes e, tanıyor birbirini. Mesela en, en büyük e, o dönemin yine e, alimlerinden birisi İbn Haldun'dur. İbn Haldun da o çağın insanı e, ve o da e, sadece mukaddimesiyle değil, tarihi iberiyle meşhur bir e, alim. E, o dönemin e, bu e, alimleri birbirlerini tanımak istiyorlar, tanışıyorlar da ve e, o sırada onların bazı konular hakkında birliktelikleri var, görüşte birleşiyorlar veya ayrılıkları olabiliyor herhangi bir konuda.